Edinilen bilgiye göre Karaçayır Mahallesi Şirin Sokak'ta yalnız yaşayan Ulvi Eker'den 2 gündür haber alamayan yakınları durumu polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine Eker'in yaşadığı eve itfaiye, 112 sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Polis ekiplerinin zile basmasına ve kapıyı tıklatmasına tepki verilmemesi üzerine olay yerine çilingir çağrıldı. Çilingir yardımıyla girilen evde Eker'in yerde hareketsiz yattığı görüldü. Sağlık ekiplerinin kontrolünde Ulvi Eker'in hayatını kaybettiği belirlendi. Eker'in cenazesi Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından kesin ölüm sebebinin belirlenmesi için İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi Adli Tıp Anabilim Başkanlığı'na kaldırıldı. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Arkadaşlar.
Amca. Ceset
Gel sabit arkadaşlar. Siz geçin bakın. Siz geçin. Tamam. Geç, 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 geç abi.
Tamam. İçeri içeri.
Vaziyet. Allah rahmet eylesin.
Hakan başın sağ olsun kardeşim.